Herkese günaydın.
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 Günaydın oğlum. Alya nerede?
Alya uyuyor.
Ya. Yine yalan söylüyorsun. Bak oraya.
Selamünaleyküm dayı.
Ve aleyküm selam. Maşallah.
Selamünaleyküm anne.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm eltilerim.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm Fuat abi.
Aleykümselam.
Elbisesi yanmıştı. Bunu böyle nasıl giymiş olabilir ki? O gerçekten çok akıllı bir kız.
Otur hadi. Otur kızım, kocanın yanına geç.
Tamam. Umarım çok geç kalmamışımdır dayı.
Hayır, geç kalmadın. Ha, bir şey soracağım. Bana dayı demeyi bırak lütfen. Bundan sonra bana baba de.
Osman Bey, <laughs> oğlumuzla evlenmiş olması seninle olan akrabalık bağının değiştiği anlamına gelmez. Bence dayı gayet iyi. Hem kulağa çok hoş geliyor. Bu onun kararı tabii, gelinin.
Düğünden sonraki davet işini düşündünüz mü?
Davet mi? Düğün yemeği gibi mi?
Düğünden sonra verilecek davet yemek değildir. Alya kızım, bunu Zeyn'e sen anlat. Bu davetin niçin bu kadar önemli olduğunu izah et.
Gelenekler konusunda Zeyn'in fazla bir fikri yoktur. Ama sen artık buradasın. Yavaş yavaş senden bir şeyler öğrenir. Her neyse, bugün yapacak çok işim var. Birkaç saat süreyle büromda olacağım. Sonra bir yetimhaneye gideceğim. Allah'a bir adağım vardı. Zeyn olur da bir gün hayat arkadaşını bulursa, ona iyi bakacak bir eşi olursa, bir yetimhaneye giderek oradaki bütün çocuklara ikramda bulunacaktım. Allah bu dileğimi yerine getirdi. Şimdi de ben ona verdiğim sözü tutmalıyım. Sonra da yarınki davet için hazırlıklara başlarız.
Baba, biz daha yeni evlendik. Bunu bütün dünyaya duyurmaya ne gerek var ki? Bence böyle bir gereklilik yok baba.
Hayır, bu gerekli oğlum.
Bak baba, benim tek söylediğim bunun...
Anne, dayım son derece haklı. Bu evliliği ilan etmek gerek. Dinimizin bize emrettiklerini yapmaya mecburuz. Ancak o zaman bu evlilik tamamlanmış olur. Değil mi dayı?
Alya doğru söylüyor.
Alya yine benimle oyun oynuyor. Ben davete gerek olmadığını söylediğim halde ne diye aksini söyleyip bana karşı geliyor ki?
Üzgünüm Zeyn. Amacım sana karşı çıkmak değildi. Ama dayımın dediği gibi gelenekler hakkında pek bir şey bilmiyorsun. Bu bir sünnet. Herkese sadece evlendiğimizi ilan ettiğimiz bir şey değil. Bu evliliğimizi tamamlayacak bir gelenek.
Şuraya bak, içine benim tişörtümü giymiş.
Lehenga kuru ama bu yanmış. Ne yapsam acaba?
Anne bak. Alya Zeyn'in tişörtünü giymiş.
Böyle bir yere varacağını zannetme sevgili kuzen. Davetle ilgili söylediklerin neydi?
Zeyn, davet konusunda babanla hemfikirim çünkü
Çünkü benim karım ve bu ailenin gelini olduğunu herkes bilsin istiyorsun. İstersen afiş bastır, şehrin her yerine astırırsın.
seninle evlendiğimi duyurmak gibi bir niyetim yok. Bu dinimizin gereği olduğu için sadece. Bu sünnettir. Sen de biliyorsun.
Ben bu daveti istemiyorum.
Senin dinimizden haberin bile yok Londralı Zeyn Abdullah. Selamlaşmada hangi elini kullanman gerektiğini bile bilmiyorsun.
Bilmiyorsam ne olmuş? Öğretmenim olup bana öğretecek misin?
Hayır. Ben senin karınım.
Bununla neyi amaçladığını biliyorum. İyi tamam, sen bilirsin. İstediğini yap. Babamın verdiği elbiseleri giy. O davette yanımda otur. Ama ben asla hayatında yer almak istemiyorum. Babamın sevgili yeğeni.
Ben de senin hayatında yer almak istemiyorum. Tişörtün sende kalabilir. Ne sanıyorsun? Bu durumun tek seni rahatsız ettiğini mi? Bu evde geçirdiğim her an benim için de çekilir değil. Anlıyor musun?
Sana söylemiştim. Bu evdeki hiçbir şeyde hakkın yok demiştim. Bundan sonra elini süreceğin her şeyin sonu bu olacak.
Bu onun hatası ve yine o telafi edecek. Alya ile evlenerek.
Bu düğün olmayacak.
Söz mü?
Söz.
İkiniz de bugün evlenmeye hazır olun.
Alya söyledi. Mutlu haberi bana o verdi.
Alya Heder, bu evliliği kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum. Dayı, çok haklısınız. Bu daveti vermek zorundayız.
Bu koşu bandı ilginç bir şey. Sen ne kadar koşarsan koş, yerinde saydırıyor. Zeyn, kalbini huzursuz eden sorunlardan kurtulmanın tek yolu var. İçini boşaltmak. Konuş benimle.
Ne sorunu anne?
Zeyn, bana ilk söylediğin ne olursa olsun Alya ile evlenmeyeceğindi. Sonra ne olduysa evlenmeyi kabul ettin. Sonra kızı kucağına aldın ve odana kadar taşıdın. Kimse bir şey istemediği halde para dağıttın. Kız aşağı indiğinde üstünde senin tişörtün vardı. Öte yandan babana düğünden sonra adet olan daveti istemediğini söyledin. Gerçekten çok şaşkınım Zeyn. Senin için endişeleniyorum. Bana aklındakileri söyle. Bu her neyse kabul ederim.
O tişörtü yaktım anne. Sen haklıydın anne. Ne zaman sözünü dinlemesem başımı derde sokuyorum. Keşke Bhopal'e hiç gitmeseydim. Bu yanlıştı. Keşke düğün günü oraya dönmeseydim. Sen bana gitme demiştin anne. Ama seni dinlemedim. Sözünü dinlemediğim için pişmanım.
Zeyn,
Özür dilerim anne.
önemli değil canım. En azından duygularını bana açmış oldun. Bu beni rahatlattı ve memnun etti. Şimdi sorununun ne olduğunu daha iyi anlayabilir ve bu konuda bir şeyler yapabilirim. Biliyorsun Zeyn, sen hep böyle biri oldun. Çocukluğundan beri hiç değişmedin. Hep böyle aceleci biriydin. Bu da her şeyi mahvetmene sebep oluyor. Bunu hala çok iyi hatırlarım. Bir keresinde eve bir yavru sokak köpeği getirmiştin. Ondan bir an önce vazgeçmen için seni ikna etmeye çalıştım. Köpeğin seninle kalmayacağını ve kaçacağını söyledim ama kararlıydın.
Hatırlıyorum. Köpek kaçmış ve bir daha da dönmemişti.
Kesinlikle.
Ama köpek evden kaçmamıştı. Ben göndermiştim. Bu iyiliğin içindi. Dinle. Sen sorununu benimle paylaştın oğlum. Şimdi izin ver de bunu ben bildiğim gibi halledeyim. Hadi git de duş al. Hı?
Bu pişmiş, tamamdır. Hanımım? Ne oldu? Bir ihtiyacınız olduğunda beni çağırmanız yeterli. Siz odanıza geri dönün. Ne lazımsa bana söyleyin, hemen hallettiririm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu sabah kahvaltı masasında herkesle selamlaşma şansı buldum. Bir tek seni görememiştim. Bunun için geldim.
Allah razı olsun. Çok mutlu ol. Allah'ıma bin şükür olsun ki senin gibi kızlar hala var. Bunu görmek gerçekten çok güzel. Bir dakika bekleyin, olur mu? Bunu Zeyn benim için almıştı. Benim de bir ricam olmuştu. Bunu düğününde müstakbel eşine takarsın demiştim. <laughs> Bunu da yapmış kadar oldu.
Çant Hanım, benim düğünümü düşünmekten vazgeç artık. Biliyor musun Çant, benim istediğim gibi bir kız henüz doğmadı. Ve doğmadığı için de beklememin ne anlamı var ki?
Bunları söylerken kendi hayat arkadaşını bulmak üzere olduğundan haberi bile yoktu.
Ama bunu kabul edemem. Bu size ait bir şey.
Başkasına ait olsa size vermezdim ki. Size veriyorum. Çünkü o bana ait bir şey.
Efendim, elbiseleriniz. Hepsini kurumaları için terasa asmıştım. Biraz sonra gidip toplayacağım. İsterseniz hemen odanıza da gönderebilirim.
Önemli değil. Ben toplarım. Kendi işimi kendim görmeyi seven biriyim.
Çok iyi bir kız. Bunu hissediyorum.
Kilitli.
Sana söylemiştim. Bu evdeki hiçbir şeyde hakkın yok demiştim. Bundan sonra elini süreceğin her şeyin sonu bu olacak. Burada hayatını öyle bir zorlayacağım ki sen çekip gitmek zorunda kalacaksın.
Zeyn kilitlemiş olmalı.
Anne, ne yapmak istiyorsun?
Yapacağım ilk şey ona yerini bildirmek olacak ve bu evdeki konumunu. Ne oldu Alya? Bir şey mi var? Kilit mi? Odanı niye kilitledin ki? Bu evde hiçbir odanın kapısı kilitli değildir.
Ben kilitlemedim.
Aa, Zeyn yaptı öyle değil mi? Neden hiç önceden söylemez hiç anlamıyorum. Senin de valizi içeri koyman lazım. Bunu şöyle yapalım Alya. En iyisi sen valizi al ve oradaki misafir odasına git. Hı? Ben de bu arada birini çağırır kilidi açtırırım, tamam mı?
Tamam.
Aa, kapıyı açar mısınız lütfen? Bu valizi içeri koymam gerek.
Yurt dışından gelen misafirler var. Bu oda onlara ayrıldı efendim.
Aa, çok özür dilerim Alya. Yabancı misafirler tamamen aklımdan çıkmış. Dinle, bunu şöyle yapalım. Sen en iyisi salona git. Ben birazdan gelir ne yapacağını söylerim.
Tamam.
Dinleyin. Her yeri güzelce temizleyin. Bugün çocuklar için ufak bir parti vereceğiz. Arkadaşlarım gelecek, anladınız mı? Aa, <laughs> Alya? <laughs> Aa, bir dakika kalkabilir misin lütfen? Affedersin, minder kılıflarının değişmesi gerekiyor da. Teşekkür ederim. Çabuk ol. Minder kılıflarını değiştir hemen. <laughs>
Aa, oraya oturamazsın Alya. Bugün çocuklar için ufak bir parti vereceğiz. Birazdan gelirler. Yukarıda bir oda var aslında ama Osman Bey'in talimatıyla kapatıldı. Aa, sen benimle gel. Rahat edeceğin güzel bir yer biliyorum. <laughs> Ben de bu arada Zeyn'in odasını açtırırım. Yani demek istediğim seninle Zeyn'in odasını açtırırım, tamam mı?
Tamam.
Gidelim. Alo, Nandini, nasılsın? Evet, fuarla ilgili detaylar bende. Odamda duruyor. Hemen verebilirim tabii, bekle biraz.
Anne.
इश्क है।